SERVET ŞİMŞEK, Gümüşhaneliyim. 1. ayın 15'i 1963 doğumluyum. Ben burada doğdum. Buraların çayır, çimen ve susuz, elektriksiz olduğu dönemler geçirdik. O zamanlar buraya elektrik ve suyun geleceğini bile tahmin etmezdik. Şu anda şehirleşti burası. İyi bir ortam içerisinde yaşayıp gidiyoruz işte. Şimdi eskiden buralarda yol yoktu, su yoktu, park yoktu, elektrik yoktu. Kuyulardan sularımızı alırdık. Tarlaydı buralar, çok iyi biliyorum. Mandıra vardı buralarda. Biz kendi koyunlarımız, keçilerimiz, tavuklarımız vardı. Biz geçim kaynağımızı ve ihtiyaçlarımızı tamamen doğal yapıyorduk. Bunu aynı zamanda komşularımıza da veriyorduk. Binada oturduğu insanlar, genelleme yaparak söylüyorum, karşıdaki komşusuna selam dahi veremiyor. Belirli bir yaşa kadar zaten biz hem okuduk, hatta okurken aynı zamanda hem koyun gidiyorduk hem de ders çalışıyorduk. Komşu derken çok fazla arkadaşımız ve komşularımız yoktu. Ama zaman içerisinde oldu. Çocukluk dönemimizde çok azdı. Elbette arkadaşlarımız, onlarla beraber koyun güttük, keçi yaydık, bu tür şeyler yaptık yani. Ben görücü usulüyle evlendim. Eşim Gümüşhaneli, kendi köylüm. 1983'te evlendik. Bugüne kadar halen devam ediyoruz. Muhtarlıkla alakalı çok yaşadığımız hadiseler var. Muhtarların hakikaten günlükleri çok dolu dolu ama bir tanesini anlatabilirim. Bir ablamız bizi yardım talepte bulundu. Bu talebi de ben de tabii ilk etapta, hani derler ya, ilk görünüşe bakma derler ya, o şekilde baktığımda kıyafeti inanılmaz düzgün, giyimi, markalı giyimler yapmış. Marka derken öyle hissettim daha doğrusu. Tekrar müracaat etti bize. Ben de bu müracaatını değerlendirmek adına yazdım, ismini soyadını aldım, adresini aldım. Bir gün eşiyle beraber gelerek davet ettiler. Bu sefer buyurun bir gün iftara, Ramazan'a denk geldi. İftar yapalım diye. Tabii ki ben de uygun gördüm. Dedim ki tamam geleceğim ama tam ezan saati geleceğim. Bilginiz olsun diye. Ramazan kumanyasını kendi imkanlarımla alarak kapıyı tam ezan okunurken çaldım, girdim içeri. Girdikten sonra sofra hazır ama sofrada bir tek çorba vardı. Düğümlendi burada, çorbayı içtim. Yani çok etkilendim. Dedim ki yani aklımdan geçirdim tekrar geriden bir şey gelir diye, başka bir şey gelmediğini gördüm. Bir insanın görünüşüyle bakmaktansa yerinde ziyaret ederek, bakılarak tahkikatın yapılması daha doğru olacağını düşündüm. Yani insanların ihtiyaçlı ailelerini dışarıdan görerek değil, iç dünyasını araştırarak bakmak gerektiğini orada bir daha anladım.
Darbeden önce, daha önce siyasi dönemlerde, sağ solun olduğu dönemlerde yaşadık. Arkamıza bakarak geliyorduk. Burada Mustafa Kemal ve bizim mahalle ikiye bölünmüştü. Bir tarafta diğer insanlar, bir tarafta diğer insanlar vardı. Diğer dediğimiz insanlar bizim insanımız aslında. Ama bir böyle bölünme vardı. Yolda giderken arkamıza bakmadan gidemiyorduk. Bir görüşten bir arkadaşımız beni Kısıklı'ya çağırdı. Kısıklı'ya gittik. Beni böyle ağaçlık bölgeye doğru, Kısıklı'dan çıkarken, Ümraniye'ye doğru gelirken o bölgeye doğru getirmek istedi ama ben hissettim Allah'tan. Çamlıkların arasından birçok insanlar çıktı. Hiçbir sebep yok. Hiçbir şey yok. Muhtemelen bizi döveceklerdi veya bir olay yaratacaklardı. Orada ben geri geri adım attım. Jandarma vardı orada. Hızlı bir şekilde geri döndüm ve olaydan sıyrılmış oldum. Benim bugüne kadar ne bir sağda ne bir solda hiçbir şeyim olmamıştı. Böyle bir süreç yaşamış oldum yani. Gençlere tavsiyem, en önemli tavsiyem spora yönelmelerini tavsiye ederim. Çünkü spor ahlak demek. Spor olduğu zaman da daha fazla birçok kötü alışkanlıklardan uzak kalınıyor. Spor yapsınlar diyorum. Ben de zamanında karate ve futbol oynadığım için o ortamlarda olduğun zaman doğal olarak diğer şeylere vakit ayıramıyorsun. Ayıramadığında kötü arkadaş seçip kötü yolları tercih etmemiş oluyorsun. Şu anda çok düşük seviyedeki kardeşlerimiz, çocuklarımız, bizim bebelerimiz inanılmaz kötü bir ortama düşüyorlar. Gençlerimizi bu spora yönelirse, bu yönelme sonucunda da kendilerini birçok kötü alışkanlıklardan kurtarmış olurlar. Tabii başta aileler olmak üzere bu konularda yardımcı olmaları gerekiyor. Şöyle diyeyim, İsmet Başkanımızla biz çok eskiyiz. Yani çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Dolayısıyla ayrıyetten başkanımıza böyle bir ortam sağladığı için, böyle bir imkan verdiği için özellikle başkanıma selamlar gönderiyorum ve teşekkür ediyorum.